Merhaba Kova Burcu ve özellikle de yükselen burcu Kova olanlar, Kasım 2020 yılının gökyüzü enerjilerini ve ebced hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Kasım ayına Ekim ayının son günü gerçekleşmiş olan bir dolunayın etkisiyle başlıyoruz. Bu Boğa burcunun 8 derecesinde ve Bharani takım yıldızında gerçekleşmişti. Bu size yuva ile ilgili konularınızda, geçmişten getirdiğiniz gündemlerinizde ve özellikle bu taşınmaz mallar dediğimiz miras konuları vesaire, bu konularla ilgili bir sona geliyorsunuz. Bir sonuç odaklı bir çözüm yolu buluyorsunuz anlamında bir etkiyle başlıyoruz Kasım ayına. Ebeveynlerle ilişkilerinizde de bir kapanış. Artık bu hani kavga ettiğiniz konuyu kapatıyorsunuz. Ya da var olan bir gündeminiz var. Onunla ilgili artık bir tamamlanma, bir kapanış söz konusu. Sonra bunun hemen akabinde de 3 Kasım'da Merkür ileri harekete geçecek. 14 Kasım'da Mars ileri harekete geçecek ve 29 Kasım'da Neptün ileri harekete geçecek. Bu ayın geneli birçok sürümcemde kalan beklediğiniz konularla ilgili güzel gelişmelerin olduğu bir etki var. Ve daha çok uğraştığınız konularla ilgili sonuca daha çabuk varıyorsunuz anlamına geliyor. Çünkü bayağı sürüncemde kalan birçok olaylar oldu. Özellikle her burç için. Burada Merkür sizin 9. ev, yani akademik döngüdeki bireyler ve özellikle de yurt dışı bağlantılı işlerle uğraşan bireyler için bu konuların rayına girmesi. İkinci ev konuları maddi kaynaklarınızda böyle yanılgılar, belirsizliklerle dolu bir döngüdeyseniz bu konuların artık daha belirli bir şekilde ilerlemesi. Yakın çevreyle ilgili iletişimsel konular, onlarla ilgili uğraşlarınız, akrabalarınız, zihin yapınız ve sorunlara çözüm yolu buluş şekliniz, bu konularla ilgili artık böyle daha rayına giriyor çoğu döngü. Ancak her ay olduğu gibi bu ayda yine böyle ufak kısa bir stres var. Bu da 9 Kasım'da Venüs'ün Mars'ta bir karşıtlığı olacak ve hemen akabinde 12 Kasım'da Jüpiter-Plüton kavuşumu ve 19 Kasım'da da Venüs'ün Satürn'e bir karesi olacak. Venüs'ün doğası biraz stres ve daha somut gezegenlerle adeta değişime iteleniyor. Bu özellikle sizin Venüs 9. evinizde böyle akrabalarınız ve yurt dışı bağlantılı işlerdir. Bu konularla ilgili ilk olarak Mars'tan bir karşıtlık olacak. Bu özellikle böyle belgelerde ya da tam böyle yurt dışı ile ilgili bir işiniz oldu olacak derken belgeler ya da imzalanması gereken döngüler, bu konularla ilgili bir sorun var anlamına geliyor. Ve bundan sonraki 19 Kasım'da da Satürn'le kare açısında da aslında 12. evden bir kare açı alacak. Bu da özellikle ruhsal olarak sizi tedirgin edecek bir etki anlamına geliyor. Hani tam da bitmişti her şey derken şimdi nereden çıkmıştı bu gibi bir etki anlamına geliyor. Bu aynı zamanda sizin 12. ev konularınızdan direkt açı aldığı için akademik döngüde bir bireyseniz, işte lisans tezi verdim bitti, tam her şey hallolmuştu, hani bu pürüz de nereden çıktı gibi çok öngöremediğiniz kısa vadede bir stres oluşturacak bir etki anlamına geliyor.
Ancak 12 Kasım'daki Jüpiter-Plüton kavuşumu, bu biraz daha önemli bir kavuşum. Sizin 12. evinizde bu kavuşum gerçekleşecek. Jüpiter şu an hızlı bir şekilde ilerleyerek aslında böyle Plüton'a dokunacak ve sonra ilerleyecek sizin birinci evinize doğru. Hayatta birçok konuya şans ve fırsatlarınızın olduğu bir etki oluşturacak özellikle önümüzdeki yıl. Ama şu an hızlı bir şekilde belki ağırlıklı çoğunluğunuz için birinci evinize gelmiş de olabilir. Burada 12. evdeki bu kavuşumun anlamı şu. Ruhsal olarak sizi tedirgin eden, hayatınızda böyle bir şekilde stresi size sirayet etmesine neden olan insanlar, kişiler, ortamlar ya da iş, her ne ise artık buna bakış açını değiştir, dönüştür. Görüyorsun ki ondan bir menfaat ya da iyi, olumlu hiçbir şey elde edemiyorsun. Hala bunu direterek hayatında tutma. Bunu değişim ve dönüşüme, buraya bakış açını sana stres oluşturacak, ruhen seni tedirgin edecek, kaygılı bir ruh halinize sürüklenecek her ne ise bu konuya bakış açını değiştir. O konuyu ele alış şeklini değiştir. O konu eğer sana hani çok ciddi manada stres oluşturuyorsa hayatından ele artık hani gitsin anlamında bir etki. Sonrasında da 15 Kasım'da Akrep Burcu'nda 23 derecesinde Vishakha takım yıldızında bir yeni ay gerçekleşecek. İşte böyle bir stresler var ayın böyle ortalarına doğru ama hemen güzel de bir çözüm yolu var. Bu yenilik sizin 10. ev kariyer gündemlerinizle ilgili güzel bir yeniliğiniz, ani gelişen, ani böyle bir anda olan, çünkü şimşekle Vishakha takım yıldızı çok örtüştürülür. O yüzden ani gelişen güzel bir yeniliğiniz mevcut. Adeta böyle sorunlarınız bir anda gündeminiz değişecek. Sorunlar böyle yaşadığınız gibi stres oluştu. Evet, ruhani olarak biraz tedirgin oldunuz ama kariyerde güzel bir yenilikle güzel bir iş de buluyor olabilirsiniz bu döngüde. Çok keyifli bir etki anlamına geliyor. 23 derecede bir gezegeniniz var ise belki bu kariyer sizin için çok köklü ve uzun vadeli de olma ihtimali yüksek. Sonra 30 Kasım'da da İkizler Burcu'nda bir ay tutulması gerçekleşecek. Bu kuzey güney ay düğümlerinin bulunmuş olduğu evdeki bu tutulmalar özellikle bireyin hayatında kalıcı döngüleri başlatır. Çünkü kadersel düğümlerdir ki bununla ilgili bir YouTube kanalında bir video var. Onu da izleyebilirsiniz. Kadersel düğümler olarak ay düğümlerinin yer değişmesini. Şimdi bu İkizler Burcu'nun 8 derecesinde ve Rohini takım yıldızında gerçekleşecek bu kapanış etkisi sizin 5. ev konularınızla ilgili. Çocuklar, çocukların hayatı ya da çocuk sahibi olmak noktasında bir uğraşınız var ise bununla ilgili bir tamamlanmanız, bir kapanışınız söz konusu. Bu biraz birinci badasında gerçekleştiği için bu konforunuzu düşünüyorsunuz çocuklarla ilgili gündeminizde. Daha fazla kendinize odaklısınız anlamına geliyor. Aşkla ilgili de yine aynı konu ve durumlar geçerlidir. Aşkla ilgili bir uğraş ya da bir gündeminiz var ise bunu da kapatıyorsunuz ama burada yine konforunuzu çok düşünüyorsunuz. Çok başınızı ağrıtan biri belki. Artık onu kapatıyorum, tamamlıyorum, bitiyor anlamında bir etki.
Özellikle de böyle yaratıcı sanatsal işlerle uğraşıyorsanız, böyle el sanatları, hobileriniz var ise bu konularla ilgili yine bir sona geliyorsunuz. Bir tamamlanma, bir bitiş, bir kapanış söz konusu. Artık gündeminizden adeta o konular düşüyor. Yeni hani başka gündemlerle hayatınızı idame ettiriyorsunuz anlamına geliyor. Rohini takım yıldızı maddi güvenlik ve konforunu, refahını çok düşünür. Bu tamamlanma daha maddi güvenliğinizin ön planda olduğu bir girişimi de tetikliyor olabilir. Belki böyle borsa spekülatif işlerle uğraşan bir bireysiniz. Bu konularla ilgili bir yatırım, bir şey yapmak istemiyorsunuz. O gündeminizi kapatıyorsunuz anlamına geliyor. Ebced değer hesaplamaları sonucunda sizin için ya hakim esması çıktı. 78 defa söylemeye gayret edin. Diğeri de Elhamdülillahi Rabbil Alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun anlamında bir ebced değeri çıktı. 500 ile 600 arası söylemeye gayret edin. Eğer bir sorunuz olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.